Herkese yeni testnet videomuzdan merhaba. Bu testnet videomuz Yeti Finance'in ikinci bölümü olacak. Çünkü yetifinance testnet'i 3 bölümden oluşuyormuş. Şu şekilde testnet, şöyle hatta Türkçe çevireyim. Testnet ağı 1, testnet ağı aşama 2, testnet ağı aşama 3 olarak. Zaten bugün 25 Şubat, ben dün bir video attım. Yaklaşık 270 kişi izledi o videoyu. 285 kişi. Bu videoda bir arkadaşımız yorum atmış. Yorumu da size şöyle okuyayım. İşte teşekkür etmiş. Bir öneride bulunmuş. Ben bu videoda şundan bahsediyorum. Dedim ki botlar çalışacak. İşte tasfiye botları, likit olma durumları olacak. Şayet dedi bu botlar çalışıyorsa dedi, o botları test etmek de gerekir dedi. Benim fikrim, tecrübelerime dayanarak söyledi. Gerçekten çok mantıklı geldi bana da. Şimdi şöyle yapacağız. Ben bu videoyu yayınladım. Liste dışı yaptım gördüğünüz gibi. Bu videoyu tekrar çekiyorum. Saat 10, dün gece 11 gibi yayınladım bunu. Bu da herhalde 12'ye doğru anca yayınlayabilirim. Editti vesaire derken. Ya şimdi ben bu mesajı yukarı sabitleyeceğim. Gören olur, görmeyen olur, okumak isteyen olur, okumak istemeyen olur veya videoyu izleyip giden var. O geri gelip videoya bakmaz. O yüzden dolayı şimdi bu videoyu tekrar çekip tekrar editleyip tekrar atacağım size. İçimde kalmasın çünkü, öyle diyeyim. Kısacası şimdi ikinci bölümüne geçiyoruz. Üçüncü bölümde de inşallah en kötü tweet olarak veya video olarak sizinle buluşacağız. Yetifinance testnetinde. Biraz bana yetti yani. İğrenç bir espriyle devam ediyoruz. <laughs> Bu Yeti Finance'in testneti. Ama başladığımız işi bitirelim. Yetifinance testnetine başlıyorum. Birinci aşamayı yaptığınız ve birçok şeyi bildiğinizi varsayarak devam edeceğim. Borrow kısmına geliyoruz. Burada ben iki tanesini yapmıştım ama birinci aşamada hepsini yapmanız gerektiğini söyledim. Ana cüzdanda ben bunları yaptım. Şayet şimdi bu likit olayından bahsetmiştim size. İkinci bölümde likit olma olayı başlayacak diye. Sizin likit olabilmeniz için burada yüzdelik var gördüğünüz gibi. Bu yüzdeliğin veya şuradaki yüzdeliğin %110'a dayamanız gerekiyor. Bunu nasıl dayayabilirsiniz? Şuradan borç alarak. Nasıl? Bakın şimdi zaten ben buraya borç yazacağım. Oradan yüzdelik değişecek. 20.000 yazıyorum. Çok az oldu. 80.000 yazıyorum. 260.000 yapsam ben. Tamam. Şimdi bunu, hatta burası 26.000'miş. Yanlış bakmışım. Şimdi bunu burada onaylayıp borcumu alarak burayı düşüreceğim. Burada gördüğünüz gibi %150'de recovery mode, %110'da da diyor normal mod, yani likit olabilirsiniz diyor. Şimdi bunu confirm diyorum. Bir onay geliyor.
Şimdi bunu o kadar bir sınayacağım ki hafif bir ETH veya JOE'nin fiyat düşüşünde ben elimdeki buraya bağladığım JOE'lerimi, ETH'lerimi kaybedeceğim. Size önerim hepsini birden buraya yığıp buradan borç alıp bütün paranızı burada likit etmeyin. Çünkü bize 3. aşamada lazım olabilir. Bunu buradan tekrar mint etme şansımız yok. Burayı da uyarısını yapmak istiyorum. Demin bir onay vermedi gibi oldu ama anlayamadım. Bir daha bakayım şuraya, başarısız oldu diyor. Confirm dediğimde onay gelmiyor. Geldi herhalde. Şuradan onaylayalım. Yani diyelim şurası %152 ya. Bunu buradan çıkararak da bu yüzdeliği azaltabilirsiniz. Mesela 10 yapalım. Bakın gördünüz mü? Burası yine azaldı. Yani buradan çıkararak da yapabilirsiniz. Hepsini eklediyseniz şayet. Çünkü elinizde birer miktar işte en azından 3 token de bana göre kalsın. İleride lazım olabilir diğer projeler için. Ama yani böyle en az 2 tokenden likit olun, test etmiş olalım bu botu. Çünkü adamlar sonuçta test ediyor. Arkadaşın da yorumunda bahsettiği gibi bu test ettikleri için botu biz de bu botları test etmelerine yardımcı olacağız. Aynı şekilde de birinci testnette yaptıklarımızı tekrar yapacağız. Çünkü o şurada diyor ki birinci aşamaya benzer olacaktır diyor. Yani her şeyi tekrar yapalım. Bir de ekstra olarak nerelere geldik? Şunu %110'a doğru devam edeceğim. Nasıl yapalım? Şöyle 1000 dolar daha çeksem. Hatta tam buradan ayarlayayım ben onu. Şu kadar daha dolar alıyorum. Burada %110.0.08 oldu. Şunu da onaylayalım. Son raddeye kadar zorlayalım onu ki likit olsun. Gelip burayı likit etmemiz lazım bir şekilde bana göre. Bu işlem de onaylandı. Şimdi hazır buradan borç aldık ya. Şunları da buraya deposit diyelim. Tekrarlamış olalım bütün işlemleri. Bunu da buraya ekledik. Şurada yeti birikmiş. Bu yetileri claim edelim. Onu da yeti stake bölümüne ekleyelim. Şöyle bakıyorum. Onaylanmış. Geliyorum buraya. Şöyle iki tane daha buraya. Direkt deposit diyebilir miyiz? Direkt ekliyorum. Şura 15'te 17 olacak. Evet, burası da gördüğünüz gibi arttı. Şimdi kısa bir özet geçelim. İkinci aşamada, yani o testnetin ikinci aşamasında ne yaptık? Burayı sıkıntılı yere soktuk. Hatta bakın tam sıkıntılı olmamış. Fiyat artışlarını da takip etmeniz lazım. Bunu bir şekilde likit edin yani. Sonuna kadar dayayıp veya buradan bir şeyleri eksiltip de olabilir dediğim gibi. %110'un altında bırakarak bu param yok olacak. Yani <clears throat> oraya İpoteklediğim, borcu alabilmek için ipoteklediğim paramı sildireceğim botlara ki botların çalışıp çalışmadığını kontrol edebilecekler onlar da bu şekilde. Şöyle bakın. Çok güzel ayarladık. Bundan sonrası zaten bakın şurada zaten hiçbir şey kalmadı. Az bir şey para düşüşünde likit olacağını düşünüyorum. Uğraşacağız yani buna. Ama içeride de dediğim gibi farklı bütçelerde şeyler bırakacağım ki onlarla da başka işlemler yapabileyim ileride diye. Sonra bunu yaptık. Burada pool bölümü var. Buraya yeni gelen borçlarımızı buraya tekrar ekledik. Burada biriken yetimi aldığım, hani birinci testnette yapmıştık ya, buraya eklemiştik. Ondan dolayı birikti. Burada aldım. Şuraya bunu geri ekledim. Bunu da yapmış oldum. Yani 3 şeyi de tekrarlamış olduk sonuç olarak. Bu da likit olursa güzel olacak. Bekleyelim bakalım. Likit oluyor mu olmuyor mu? Son gün de olabilir. 4 Şubat'ta 28 Şubat arasında çünkü bu ikinci aşama. 28 Şubat'ta da olabilir. Bilemiyorum. Takip etmemiz lazım. Girip girip. Bir de 1 Mart'la 3 Mart arası var. Dediğim gibi videonun burada sonuna geldik. Hepinize bol kazançlar.